Serdar Abiniz kanalından herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bugün neredeyiz? Bigger Bass Bonanza'dayız. otuz K'ya yakın bir yatırımımız var. otuz K'dan şansımızı deneyeceğiz. Şöyle kasamızı ayarlayıp farma koyulalım. Umarım eskiden olduğu gibi yine oyun açıktır. Güzel kazançlarla buradan ayrılmak istiyorum. Sizler de kanalımıza abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şansımız bahtımız daim olsun. İlk oyundan da güzel vurgunla ayrılmak istiyorum. Bakalım Balıkçı Hasan bize umduğumuzu gösterir mi? Yani yıllar önce yine oynuyorduk biz bu oyunu biliyorsunuz. Epeydir yoktuk. Tekrar geri döndük. Umarım geri dönüşümüz Bigger Bass Bonanza ile mükemmel bir şekilde olur. Genellikle taktikleri deniyorduk. Sürekli üstüne oynadığımız oyunlardan biriydi. Bigger Bass Bonanza olsun, Big Bass Splash olsun. Yani gittiği yere kadar gitmeyi deniyorum. Yani küçük kasaları, yüksek kasaları bizim için fark etmiyor. Ama şuradan bir klik yakalarsak mükemmel olur. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüzce oluyordur. Baba ilk oyunumuz. İlk oyundan da yani ödeme yaparsa yani ağlarım. Buradan bir ara ödeme geldi. Umarım ara ödeme. Abi yani yetmiş iki liranın da ara ödemesi bu olabilirdi anca. Epey oldu. Epey oldu oyunlara girmeyeli. Epey oldu konuşmayalı. Yani özledik mi? Sizleri de özledik. İnanın konuşmayı da unutmuşuz. Yani en içten dileklerimle buradan şöyle güzel bir vurgunla ayrılmak istiyorum. Kademeli bir merdiven taktiği deneyeceğim. Ya farm da yapıyoruz biz bu oyunda biliyorsunuz. Elimizden farm yapıyoruz. Hızlı spin, turbo spin, bütün turları deniyoruz. Bakalım yani seksen dört liradan daha ödeme yapar. Yani zaten kasamız belli. Belli bir kasayla geldik. Abi burada bulamadık. Umduğumuzu burada bulamadık. Şöyle bir doksan altı liradan devam edelim. Bu arada canlar sizlerin nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Özleştik değil mi? Yani yıllar önce zaten bizi bilenler biliyor. Kanalımızı hatırlayan hatırlıyordur illaki. Yine Serdar abiniz olarak tekrar geriye döndük. Geri dönüş sinyallerini yaktık. Yani kademeli şekilde de merdiven taktiğini deniyoruz. Yani merdiven taktiğinden kaçmıyoruz. Yani Big Bass Splash, Bigger Bass Bonanza, Big Bass Bonanza yeni bir binlik bir oyun çıkmış galiba. Onu da çok girmedim daha doğrusu. Biz yine Bigger Bass Bonanza düzcüyüz abi. yüz sekiz liradan da klik attı. Yani çok da bir paramızı yemedi. Bakalım bu yüz sekiz liradan ne kadar ödeme alırız. Hadi bakalım. Ses gelsin balıklarımızdan, ses gelsin Hasan'ım. Üzme Hasan'ım bizi.
Çok boş geçirdik orayı ya. Çok boş geçirdik. Yani bekledim olur diye ama çok boş geçirdik. Neyse yüz kırk dört liradan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bizi yeni izliyorsanız eğer kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz için herkese teşekkür ederim. Yakın zamanda güzel etkinliklerimiz olacak. Onun için dediğim gibi takipte kalın. Şöyle iki yüz on altı liraya kadar da geldik. Kasayı yükseltebildiğimiz kadar yükseltiyoruz. Yani merdiven taktiği zaten konunun başında biz ne söyledik? Baba merdiven taktiğini açıyoruz. Her oyunda merdiven taktiğini deniyoruz. Buralardan bir clickbait yakalamamız lazım. Klik atarsa güzel olur. Abi üzdü. Abi cidden çok üzüyorsun şu an. Bak yirmi bin lira siktin amına koyayım. Gel şöyle bir riskli oynayalım artık. Abi galiba sıfırlıyoruz. Sıfırlıyoruz abi. Abi kasayı sıfırlıyoruz. Balıkçı Hasan ananı sikeyim. Güzelsin oğlum. Yani bu kadar yedikten sonra oyuna da girmen yani yeriydi yani. Yeriydi, anlıyor musun? Abi buraya çok büyük balıklar atması lazım. Buraya cidden çok büyük balıklar atman lazım. Çünkü bak kasayı nereye kadar getirdin amına koyayım. Ha, bin yedi yüz doksan liraya kadar düştük. Bir müdahaleyle, bir müdahaleyle, yerinde müdahaleyle ekranı aldık.
Güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Bakalım ne ödeme atar. Buradan bize ne ödeme atar? beş tane kutu yaptı. Abi kutular çok küçük be ya. Batmadığımız sürece sıkıntı yok. Yani kasayı batırmadığı sürece sıkıntı yok. Ha, giderek şuraya bir tane ekran yaksaydı iyi olurdu. Neyse döndük abiler, döndük. Yani dokuz bin lira bir ödeme aldık. Geri bir dönüşümüz oldu. Yani tam bitmek üzereydik. Cidden tam bitmek üzereydik. Üzülürdüm yani o kasa öyle gitseydi. Şöyle bir gel babam. Yani sinyalci Hasan sinyali verdi. Sinyalci Hasan sinyali verdi. Abi daha ne yapalım? Bak üç yüz liradan da oyuna girdik. dokuz K ödedim. beş yüz kırk lirayla öde artık. Ya oyunu çünkü çok sıkıştırdık. Cidden oyunu çok sıkıştırdık. Nasıl sıkıştırdık? Abi sürekli farm yaptık. Kademeli artış yaptık. Yani merdiven taktiğini denedik. Yani buralara ödemeyeceksin de nereye ödeyeceğim? Bak son bir beş turumuz var. Yakma bizi amına koyayım. Yakma bizi. Güzel. Güzelsin oğlum. on üç bin beş yüz lira bir ödeme yazdın. Nice'sın amına koyayım. Daha fazla ekrana ihtiyacımız var. Daha fazla ekrana ihtiyacımız var. Yazık kafana. Giden ekrana mı yanayım? Gelmeyen balıkçı Hasan'ın profil resmine mi yanayım bilemedim. Ya çok ödeme yapmadı orada ama. Çok ödeme yapmadı. Olsun, deneyeceğiz abi. Deneyeceğiz. Gittiği yere kadar deneyeceğiz. Yani beş yüz kırk liradan farm yapıyoruz. Yani bu beş yüz kırk liradan ödesin amına koyayım. Az önce girdik ödeme alamadık. Yani getir amına koyayım. Abi ne yapsak, bir stop yapsak daha mı fazla risk alsak mı? Abi devam etsin. Devam et amına kodumun oyunu. Stop yapmıyorum. Stopsuz devam. Serdar abiniz üzmeye değil, üzülmeye geldi. Üzmeye geldi. Dört tane scatter'dan oyuna girdik. Çok güzelsin oğlum. Ya yerinde geldi. Bu dört scatter cidden çok yerinde geldi. Yani az önce bin yedi yüz doksan liraya düşmüştü kasa. Şimdi bin iki yüz elli liraya düştü. Ha, buradan bir comeback yapmamız lazım.
Belki bu bizim son dönüşümüz olabilir. Son dönebileceğimiz nokta olabilir. Bakalım Balıkçı Hasan'a artık kaldık yani. Balıkçı Hasan'ın ekran atmasına kaldık. Umarım umduğumuzu buluruz abi. Güzel. İlk ekran, hatta ikinci ekranımız da attı. Yerinde geldi. yirmi bir bin altı yüz, yirmi bir bin altı yüz. Çok güzelsin oğlum. Nice amına koyayım. Nice'sin oğlum. Epic'ten devam ediyoruz. Abi bir tane daha duble yakman lazım. Bir duble daha yakarsan zaten arkaya yaslanacağız, para saymaya başlayacağız. Güzel. Çok güzelsin oğlum. Abi son tek be. Abi son tek be. Ya başlangıç kasanın da üstüne çıktık. Dördüncü ekranda aldık. Dördüncü ekranda aldık. Güzel. Bu arada arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz ve kanala abone olmadıysanız eğer, şöyle bir aşağı indirerek sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Bu girdik. Yani bundan sonrası ne olur? Çarpı üç. Çarpı onda gelirse zaten paranın altında kalırız. Ya balıkçıdan umudum var. Yani çok zorladık. Merdiven cidden çok verdik ya. Yani sabahtandır zaten yirmi dokuz bin lira bir kasayla geldik. yirmi dokuz bin lira. yirmi dokuz bin lirayı evire çevire. Sağa çevirdik, sola çevirdik, vurduk yani. Vurduk abi. Buradan ne aldık abim? yirmi yedi bin mi? Nice'ın amına koyayım. Duran'ı siksinler. Duran'ı öpüyorlar abi. Duran emmi. Duran emmi balıkçı Hasan. Var var. Bu oyunda çarpı üç var. Rahat olun. Bu oyunda çarpı üç var. Güzel. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Son tek. Ardına düm tek. yüz bin lira abi. Tertemizinden. Bak şu an yüz bin liralık olduk ama kasamız yirmi dokuz bin lirayla geldik abi. Olta attı. Olta geldi. Oltayı da yerinde bir tane de beş bin dört yüz liralık büyük bir balık çekti. Abi paranın altında kaldık. Vallahi paranın altında kaldık. Baksana ya, para nereye gelmişti abi. Sol tarafa baksana, bin iki yüz elli liraya kadar düştük ya. Yani tam bitiyorduk. Yani buradan dönmeseydi zaten büyük ihtimalle yeniden yükleme yapmaya gidecektim. Yani son anda yüzümüze baktı acıdı. Yüzümüze baktı acıdı. Buradan da yirmi bir bin lira. yirmi bir bin liralık bir Epic Win daha aldık. Abi şöyle bir üç yüz bin liralara falan görürsem zaten zorlamam. Zorlamam abi, zorlamam. Vur kaç. Abi vuruyorsun parayı kaçıyorsun. Vuruyorsun kaçıyorsun.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayan dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Destekleriniz için herkese teşekkür ediyorum. Ya bu oyunun sonu artık çarpı on ya. Çok da konuşmanın anlamı yok gibi duruyor ama oyunu kapattı mı da kapatıyor amına kodumun oyunu. Kapattı mı da kapatıyor. yirmi dört baba iki yüz bin lira. on katımız oldu mu? Yok daha olmadı. Yok daha olmadı abi. Abi. Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu dakikadan sonra tak fişi bitirişi oldu. Ben daha da fazla konuşmuyorum abi. Daha da fazla konuşmuyorum. Geldi geldiği kadar. iki yüz altı bin lira. Şöyle bir çarpı onda da şöyle bir iki yüz üç yüz bin lira ödese zaten ilk oyundan turnayı vurmuş oluyoruz. Ya kapıyı aralamış oluyoruz, anlıyor musun? Ya önemli olan zaten bu oyunda kapıyı aralayabilmek. Ya döneceğiz baba, Big Bass Splash'le oynayacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Big Bass Bonanza'da oynayacağız. Sweet Bonanza'da oynayacağız. Ama önceliğimiz şu an Balıkçı Hasan abi. Bigger'da parça parça katlıyoruz. Sonra parayı alıp gidiyoruz. Temizinden buradan da çok güzel bir yüz bin sekiz yüz mü? yüz sekiz bin lira. Epic win. Babacım üç yüz on dört olduk. İki tane daha ihtiyacımız var. İki ekranda atarsa zaten bitiyor artık abi, bitiyor, daha ne olsun. Ha, oyunu güzel okuduk. Oyunu güzel farmladık, güzel yemledik. Balıkçı Hasan'ı sürekli yem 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 yem. Yani üstüne attıkça Balıkçı Hasan da bir yerde kusacaktı. Mecbur atması lazımdı. Bak buraya bir ekran atsaydı zaten deli bir şey olurdu. Olsun, biz üç yüz ona da razıyız. üç yüz on dörde de razıyız. Yani tertemizinden klas bir oyun oldu. Şöyle, şöyle babam gel üç yüz bin liraya biz bu işi kapatalım. üç yüz liraya biz bu işi kapatalım. on katı. Abi küçük kasa da denenir. Bak küçük kasa da oynarım. Yüksek kasada oynarım biliyorsunuz. Ama ilk oyundan şöyle riske atmadık. Yüksek bir kasayla geldik. Orta halli bir kasayla geldik. Kasamızda bence güzel bir şekilde katladık. İlk oyundan parayı aldık. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim canlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.